Merhaba arkadaşlar, merhaba arkadaşlar. Bugün gene karakter yapıyoruz kuzenimle.
İlk ben.
El el el. İlk ben, ilk ben, ilk ben.
Tamam.
E, bekle, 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 bekle. Gözlük en sevdiğim.
Ne?
Gözlük. Bu sefer renklere göre gideceğiz.
Tamam ilk gözlü.
Renklere. Renklere göre. Bak kanka.
Nasıl ya?
Renklere göre renk. Renk. Mavi gö mavi gözlük bir, gözlükler bir iki altı.
Bir, iki,
altı. Oruç tutarken kuzenimin yaptığı şey.
bende.
Nom nom nom.
Bir dakika. Hayır. Aa, bir dakika bir dakika sürprizlerime getir. Am, hamburger am. Patates kızartması am.
<laughs> Hadi kanka yapalım.
Ay lahmacun lahmacunu unuttum.
Lan ay amına.
Kanka böyle video çeksene la. Böyle video çeksene.
Ne?
Aa bak böyle böyle. Ee, mesela dedik ki ben yemek yiyorum böyle oruçlu olur. Sen de oruç tutuyorsun bak önünde böyle yemek yiyor.
<laughs>
Size geldiğinde çekek mi?
Evet. Ne?
Bir gün size gelirsek çekeriz. Bir gün size gelirsek çekeriz.
Tamam kanka. Kanka ben artık okula hafta sonu gitmeyeceğim.
Ben de.
Bu, bu hafta sonuna kadar gitmeyeceğim.
Niye hasta mısın?
Evet kanka kulağım ağrıyor. Her konuştuğumda sansılıyor beynim.
Kanka sana kötü bir haberim var.
Ne?
Ben ben hastaydım da iyileştim. <laughs> Artık okula gidiyorum.
Hmm.
<laughs> Yarın okula gideceğim. Ha.
Hayırlı olsun.
Dur. Ya niye öyle olsun oğlum ya? Ha, dünyanın sonu gibi ya. Dünyanın sonu gibi geliyor oğlum okula gitmek bana.
Bu ne?
Ben de e, bir, altı, üç, sapka.
Bir, altı, üç. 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 Bir, altı. Ha.
Annem nerede?
Bire gitti. Bir, altı, üç.
Ne?
Bire gitti. Unuttum ama. Bir.
Komşuya mı?
Galiba. Bilmiyorum ki.
Bir annem benim telefonumu mu aldı?
Bu benim telefon. Annemin telefonu.
Tam annem benim telefonumu mu aldı?
Yo.
Bilmiyorum ki ben de. Kanka bir altı üç kız için.
Ama bir şey olmaz ya. Kız için değil.
Ama biz maviye göre yapacağız. Mavi.
He tamam.
O zaman şey olacak kanka en sonlarda.
Tamam ben ben de kanka hayır ben de ama ya.
Aa sen de yapacaksın ha.
Neyse. Ya bu çok kötü ya. Bu ben ben neden sonra hiç beğenemiyorum. <gasps> Kanka buldum. iki altı sekiz iki altı sekiz. iki beş sekiz iki beş sekiz iki beş sekiz.
Tam bahsettim.
Yanlış dedim.
Onda duruyordum. Tam onda diyordum. bir, iki, beş, sekiz.
bir iki beş sekiz değil.
Hayır, iki, beş, sekiz ondayım.
Bir dakika o hangisiydi? Bir dakika doğru mu?
Kanka bekle.
iki beş evet. Ben sende.
Arkadaşlar Hüsnü Ecem'i de sakın ama sakın izlemeyi unutmayın. Çünkü benim videolarım da var. Şarkı olarak ama şarkı yerinde yok. Neden nedensin ki yok.
Kanka ben sende.
Hmm, ne olsun. Bekle. Şunu şarja takayım. Ya bunu da mı şarjı bitiyor ya? Şunu şarja tak, bunu şarja tak. Okey. Şimdi şey neydi o? Kuyruk kanka sekiz sekiz sekiz. Kuyruk sekiz.
Kaç?
sekiz.
Kuyruk sekiz. Yeah, ben de kanat.
Bak tam onu yapacağını biliyordum.
Ne yapayım oğlum, çok seviyorum kanatları.
Ben de ya.
Nedense kanatla bağımlıyım resmen.
Ben de kanka kanadım olsun.
Ee, yüz sekiz bir bir sıfır sekiz bir sıfır sekiz.
Tam ondaydım ben zaten.
Sen de.
İyi sen istedin. Mavi kapşon.
Hangi oğlum? Oyunda bin tane var. Hii, bu çok güzel. Aklımdaki.
bir dört bir. Kanatlarda.
Bir.
dört bir.
He tamam.
Tamam. Kanka bak şey yok. Ee, neydi?
Şuradaki evet, şuradaki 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 atkı atkı.
Atkı var ya atkı.
Ben onu diyecektim.
Atkı yok. Atkı yok.
Ben de onu diyecektim, tahmin ettin.
Çünkü oyunda atkı yok. Ay mavi atkı yok. Bak ne olacak söyleyeyim mi? yüz beş. Yine aynı şeylerden.
Neyden?
Ee, neydi ya? Kanatlardan.
yüz beş.
Kanka bak şey bu mu? Ee, ku, şey kapşon bu olsun ya kıyafet.
On bekle, bir karakterini göstersene.
Ben benimki şu an böyle. Bunu almadım ama bak. Kıyafeti alacağım.
Bir daha göster, bir daha göster, bir daha göster, bir daha göster. Doğru doğru tamam. Hangisi olacak?
Kanka bak kıyafet ilk bak bir iki sıfır bir iki sıfır yüz yirmi
Bu açık mavi değil. A
bir
A
kanka bir iki sıfır bir iki sıfır o zaman.
Olmaz ki o. Tam uyumlu değil şapkayla.
Nasıl?
Evet, uyumlu değil.
Kaç?
Kanka.
yetmiş üç. yetmiş üç inanılmaz uyumlu. yetmiş üç.
Ben de ondaydım demin.
Sen de
Ne biliyor musun? Ne bir söyleyeyim mi? Neydi ismi?
kulaklık.
Evet. Biliyorsun, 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 biliyorsun.
Biliyorum, biliyorum, biliyorum.
Biliyorsun, biliyorsun. bir dört sekiz dört sekiz.
Bir, aynen mükemmel gitti bana. O sen o nedense hayransın ya. Videolarda diyorum ben onu çok seviyorum diyorsun hep. Hayransın oğlum sen ona.
Hayranım işte. Çok seviyorum onu.
Neden oğlum ya? Bence o kadar da güzel değil.
Oğlum güzel lan.
Yani ben ben yani oy ev kanka şey de güzel oluyor ya. bir dört dört.
Ama olmaz ki. Mavi değil.
Ne?
Başka bir renk. Şimdi bakayım, bekle bir daha.
O gri ile mavi ne fark var la?
Oğlum gri çok karışık bu. Bunda çok az var.
Ya ay tamam ya. İlla o bok gibi o zaten de neyse.
Lan deme öyle. El.
Oğlum güzel değil ki o ya.
El.
Ay, hayır bende ayak.
El.
Bende ayak.
He, ayak biliyorsun. Mavi.
He he kırk, kırk beş de ona bakarsa o da tam mavi değil.
Kanka orta mavi yani, ortalama.
E benim benim az önceki dediğim kulaklık da ortalama mavi.
Hangisi ya?
Kulaklık vardı ya bir dört dört. O da mesela.
Oğlum bunu daha iyi bence ya. O da güzel de sayılır. Bunu...
Ama ama o yeşil. Ama o yeşil. Daha da çok yeşil var.
Oğlum hayır, mavi var.
Ah bak bu ne o zaman kanka? Kanka bu ne o zaman?
Ay, tamam ya. Onda da var.
Göster.
Bayağı siyah var mesela.
Ona bakarsak gözlükte de turuncu var.
Tamam ya.
Şimdi ayak sende.
Tabii ki de kırk beş.
Sende, ay bende, bende.
Az kesin.
Şimdi
Az az az.
el, hayır el değil.
He. Body body.
Kanka ağız aynı olsun, öz aynı olsun seçtiğimizle.
Tamam. Bak kesin bu olacak, bak kesin.
Göster.
elli üç.
Tam da onu tam, tam da onu isteyecektim. Tam da o diyecektim.
Oğlum kırk sekiz olabilir ya. kırk sekiz mavi çevirsek.
Aa evet, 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 evet. kırk sekiz senin dedin.
Arkadaşlar bir dakika. Arkadaşlar bir dakika.
Karakterin adı Mavi.
Bekle. W W nokta mavi yapacağım.
Aa, o ben de direkt mavili yaptım ben mavili.
Oğlum ben bekle.
Şimdi sarı. Sarısını yap.
Bekle arkadaşlar, bekleyin. W W ma nokta mavi. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Part partlar gelmesi için like yap ve abonelere yapıştırın o zaman.